Hı? Daha hızlı gidemez miyiz?
Tamam, gitmeye çalışıyorum.
Lütfen bir an önce. Ahu'ya gitmem lazım.
Her şey için çok teşekkür ederim canım benim.
Yarın sabahtan gelirim ben yine.
Yok yok gelme. Bak kendi işine. Nasıl olsa Fikret de yanımda.
Dur bakalım, dur.
Fikret!
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi canım, hoşça kal.
Hadi canım güle güle.
Fikret, hadi söyle şu Tahsin'e de gidelim bir an önce. Çocuklar ayakta uyuyor.
Tamam, haber vereyim.
Vedalaşsın oğlunla artık. Yeter. Bu çocuklar sefil oldu.
Ay. Ay sizi de yerinizden yurdunuzdan ettik. Çok teşekkür ederiz.
Bir faydamız olmadı ki. Olsaydı başımla beraber.
Olmaz olur mu? Denizciğim ilgilendi bütün gün kardeşiyle.
Uyudum mu ben? Kaç oldu?
Kal bu gece istersen burada. Umut'la yatarsınız.
Yok. Giderim.
Sen bilirsin.
Sen de dinlen. Affedersin.
Hoşça kal.
Ne güzel bir şeysin sen. Ne güzel kokuyorsun. Sen benim misin? Benim kızım mısın sen? Bundan sonra hayatım senin. Biliyor musun? Senin için yaşayacağım ben artık. Bebeğim benim. Güzel kızım.
Bırak sen. Ben şunları oturduğum yerde ütüleyiveririm. Ne oluyor?
Bir tanem benim. Güldün mü yoksa sen? Hep böyle gülsün yüzün. Hiç ağlama sen, değil mi? Hiç.
Ay şükür ya Rabbim.
Ne koydun sen şimdi onun içine? Elma rendeledin, kivi, muz, başka?
Biraz da yulaf koydum.